Hepinize merhabalar arkadaşlar. Datai Team olarak yapay zeka için Python programlama kursu ile karşınızdayız. Kursun içeriğinden bahsetmeden önce hızlıca kendimizden bahsetmek gerekirse, Datai Team, Bilkent ve ODTÜ gibi üniversitelerden mühendislik alanında lisans ve lisansüstü seviyelerde mezun, yapay zeka, veri bilimi ve algoritma alanlarında uzman kişiler tarafından Türkçe kaynak eksikliğine çözüm olarak kurulmuş bir takımdır. Google'ın alt kuruluşu olan Kaggle platformunda kazandığımız başarılar sayesinde sizlere profesyonel ve dünya çapında kalitesi onaylı dersler anlatıyoruz. Toplamda 51 bin öğrenci ile yapay zeka ve Python programlama alanında öncü kurslar hazırlıyoruz. Datai Team tarafından hazırlanan bu kurslar sırasıyla Python ile kullanıcı arayüzü geliştirme kursu, ileri seviye derin öğrenme, A'dan Z'ye Reinforcement Learning, istatistik ve Python, derin öğrenme, algoritmalar, veri yapıları ve gerçek hayat Python problemleri, makine öğrenmesi, veri görselleştirme, veri bilimi ve şu an içerisinde bulunduğumuz yapay zeka için Python programlama kursu. Şimdi isterseniz bu kursta neler öğreneceğimize birlikte göz atalım. Bu kurs Python, yapay zeka için Python programlama kursu. Bir profesyonel gibi Python öğreneceğiz. Temel konulardan başlayıp yapay zeka için gerekli olan altyapıyı sağlayacağız. Şimdi isterseniz ilk önce neden Python sorusunu cevaplamak ile başlayalım. İlk olarak Python diğer programlama dillerine kıyasla öğrenmesi kolay bir dildir. Python açık kaynak programlama dili olduğu için gelişime her zaman açıktır. Python ile kullanıcı arayüzü tasarımı yapılabilmektedir. Python nesne tabanlı programlamaya uygundur. Python geniş kütüphane ağı ile neredeyse her konu için bir altyapı sunmaktadır. Aktif ve güçlü bir topluluğu vardır. Bu da istenilen bilgiye ulaşmayı kolaylaştırır. Yapay zeka için, yani bizim ilgilendiğimiz alan için çok fazla imkan sunmaktadır. Son olarak da Python programlama dilini bilmek iş bulmakta kolaylık sağlamaktadır. Biz Python kursumuzda sırasıyla giriş ve kurulumlar ile başlayacağız. Python temellerini öğreneceğiz. Nesne tabanlı programlamaya az da olsa giriş yapacağız. Programlama hatalarından bahsedeceğiz ve Python'da en çok kullanılan kütüphaneler olan NumPy, Pandas kütüphanelerini kullanacağız ve son olarak da Matplotlib kütüphanesini kullanarak nasıl görselleştirme yapacağımızdan bahsedeceğiz. Python kursu boyunca birlikte kodlama yapacağız, farklı veri setleri kullanacağız, sınavlarımız ve quizlerimiz olacak ve konuyu pekiştirebilmek için farklı projelerimiz olacak. Bu kursu başarılı bir şekilde tamamlayabilmeniz halinde bitirme sertifikasına sahip olacaksınız. Bu kurs ile ayrıca Datai Team GitHub sayfasına erişim sağlayacaksınız. Sınıf içi destek ve soru cevap kısımları sayesinde aklınıza takılan tüm sorulara cevap bulabileceksiniz. Bu kurs boyunca 10 saat isteğe bağlı video, 2 tane makale, indirilebilir kaynaklar, pratik testler ve ömür boyu erişim ile yapay zeka için Python programlama temellerini birlikte sağlam bir şekilde atmış olacağız. Şimdi hemen kaydolun ve bir an önce çalışmaya başlayalım. Hepinize